Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mahmud Efendi Hazretlerimizin sohbetlerinden evlilikte itaat ve sabır. Hanım kardeşlerimiz kocalarına itaat edin. Hanım kardeşlerimiz kocalarınıza itaat ediniz. Geçenlerde size Hazreti Hatice radıyallahu anha validemiz nasihat etti. O büyük insan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin büyük hanımı. Her vakit nasihat eder bize. Her ziyaret edişimizde nasihatlerde bulundu. Geçen seneki ziyaretimizde buyurdu ki, çarşafı belden kesenlerle harbedin. Ya çarşafı ikiye bölenlerle. Evet, bu seneki ziyaretimizde de buyurdu ki, Efendi Hazretlerimiz devam ediyor. Bu seneki ziyaretimizde de buyurdu ki, bazı hanımlar kocalarına itaat etmiyor, kocasını beğenmiyor, kibrediyor. Gidiyor başkasıyla evleniyor. Kocasına da sertlik yapıyor. Gurur, kibir yapıyor. Ben hocayım diyor. Sakın ha! Hocalık o ki ona sabırdır. Demem lazım ki bir adamı Allah Celle Celaluhu, bu adamı Allah Celle Celaluhu bana nasip etti. Ben buna sabredeceğim. Benim kocam benim yabancı erkeklerle düşmeme mani oluyor. Ben onun kıymetini bileceğim. Bir de ben dışarıda çalışsam yabancı erkekler bana bakacak. Kocam beni çalıştırmıyor. Ne yapıyor, ne ediyor, bana bir şeyler getiriyor. Onun için kocalarınızın kıymetini bilin. Eğer kocalarınız dünyada güzel değilse ahirette çok güzel olacak. Ya bir kadının kocası iyi değil de kötü olmuş olsa, kadında cevher varsa kendisi hayırlı biriyle kocasının kötülüğünü ona bir zarar vermez.
Bir kadının kocası iyi değil de kötü olmuş olsa, kadında cevher varsa, kendisi hayırlı biri ise kocasının kötülüğü ona bir zarar vermez. Firavun'un karısı olan Asiye validemizi hatırlayalım. O bu konuda bize Kur'an'ın gösterdiği bir örnektir. Bakınız, Asiye validemiz Allah Celle Celaluhu'nun en büyük düşmanının karısı olduğu halde Firavun ona bir zarar verememiş, onu dininden çevirememiştir. Evet, burada bitti sohbet. Allah Teala Celle Celaluhu eşleriyle iyi geçinen kullarından eylesin. Şimdi maalesef çok acayip bir hal oldu yani. Varlıkta olsa, her şeyde olsa, bütün imkanlar da olsa en ufak bir şeyde maalesef boşanmalar aldı başını gidiyor. Yani şu televizyonlarda, haberlerde, şurada burada görüyoruz. Allah Allah. Adamın çoluğu var, çocuğu var, eşi var. Bakıyorsun kaçmış. Yani akıl alır gibi değil, akıl alır gibi değil. Allah muhafaza eylesin cümlemizi. Ya Rabbi, Ya Rabbi, ne hale geldik ya. Halbuki bu ömür, bu hayat çok kısa, çok kısa. 3 günlük dünya yani acı tatlı, iyi kötü idare etmek lazım. Şimdi sen durup dururken yuvayı yıktın, sonra bir daha efendim evlendin, kimle evlendin? O kadar yani uzun mu ki yani bu dünya? Allah Allah. Allah'ım muhafaza eyle, hatalara düşmekten beri eyle, düşenlere de tövbeler nasip eyle ya Rabbi, ya Rabbi. Yani bir ocak nasıl kurulur, sonra nasıl yıkılır? Yani yakın çevremde tanıdığım biri, yani yaşları da nasıl desem 30'un belki üstündedir ya. 3 tane çocuğu var. Erkek çocuğu. Kadın bıraktı gitti. Allah Allah, akıl alır gibi değil arkadaşlar. Allah'ım muhafaza eylesin yani. Sabretmek lazım, sohbet dinlemek lazım. Bak Efendi Hazretlerimizin bu hususta çok güzel sohbetleri var. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisi şerifleri, efendim tefsir dersleri, hadis dersleri, işte böyle sohbetler, böyle eserler okunsa, dinlenilse insan kolay kolay düşmez bu günahlara.
Allah'ım düşürmesin kardeşlerim. Bu nefis insana Allah muhafaza saptırır. Hiç nefsimize güvenmeyelim. Efendim bu telefonların çok büyük zararları vardır. Bu internetin çok büyük zararları vardır. Bilmediğimiz, tanımadığımız, efendim bize haram olan, yani nikah düşen erkek olsun, kadın olsun, bunların birbiriyle konuşması, yazışması, muhabbet etmesi, Allah muhafaza bir bakmışsın ki birbirlerine yani kayıp giderler yani. Gönülleri kayar, ondan sonra ocakları dağılır. Yani çok dikkat etmek lazım. Çok. Allah'ım muhafaza eylesin. Peki kardeşlerim, Allah'a emanet olunuz. Selam ve hürmetlerimle dua eder, dua bekleriz.